Ne kadar değişik cümlelerin var ya <laughs> gerçekten. Çok böyle üstüne dakikalarca düşündüğünü zannettiğim, okuduğumda da benim dakikalarca düşünmeme sebep olacak cümlelerin var. Umut olmayınca geçmişi özlemek ile gelecekten korkmak karışımı üstlenilmemiş bir şimdiki zaman bunalımında geçiyor hayat.
Hemen anlatayım mı?
Oo, kaç gün düşündün bu cümleyi, doğru söyle bana.
<laughs> Hiç hatırlamıyorum. Ama anlatabilecek, anlatabilecek.
Psikoloğa gidiyor musun?
Evet gittim çok. Yani çok, çok gittim.
Zaten.
Bir, sen programın sonunda bir şey yazacaksın galiba.
Anca o zaman böyle cümleler kurabiliyorsun.
<laughs> Bir ilaç, ilaç.
Estağfurullah, hiç öyle değil.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ben de psikoloğumu çok seven biri olarak, evet yani psikoloğum sayesinde bir sürü şeyi düşünebildiğim zaman o düşündüklerim öyle bir cümleden çıkıyor ki okuyunca böyle oluyorum.
Evet, çok evet. Üzerine düşünülmüş bir şey olduğunu söylüyorsun. Çok iyi anlıyorum. Evet, evet. Tabii.
Allah'ım ben nasıl ya bu cümle benden nasıl?
Çünkü emek vermiş oluyorsun ona o sırada.
Evet.
Tabii. Ya şu, o, şu, şu, orada şunu demek istedim.
Ne demek istedin?
Yani insanın bence şeyi, e, zaman ayarı böyle lineer, gele-, geçmişten geleceğe doğru bir doğrultuda akmıyor. Umuda endeksli. Yani umut gelecekteyse insanın geleceğe erme arzusu oluyor ve geleceği özlüyor.
Tamam.
Gelecek hayalleri kuruyor. Mesela umut bazen geçmişte kalıyor. O zaman nostalji yükseliyor. O zaman umutsuz bir gelecektense umutlu bir geçmişe sığınma, e, marazı başlıyor insanda.
Evet.
Bu nostaljinin yükselişi, hala bizim, e, doksanlar dinliyor oluşumuz vesaire, hala o eski zamanlara dair şeylerin bizim kalbimizi kıpırdatması da geleceğe dair pek de tahayyülümüzün olmaması gibi sorunlar.
Nihat Sırdar'ın doksanlar kafasında bu kadar eğlendirmeye devam ediyor olması.
E, tabii aynen her, her doksanlar çaldığında ve çok tuhaf biçimde bu senin umutlu bir geçmişe sahip olduğun o yılları hatırlaman ve kendi yaşınla ilgili bir şey değil.
<laughs> Tabii ki. Evet.
Benim on üç yaşında bir kızım var, o da doksanlar dinliyor.
Allah bağışlasın.
Çünkü o doksanları da, e, hepimizinkini, o doksanlarınkini de, e, orada alı-, aldığı duyguyu takip edebiliyor. Hiç bilmediği ve hiç yaşamadığı iki bin on doğumlu biri olarak.
Evet.
Ya da doksanların sonunun filmlerini seyrettiriyorum ona. iki binlerin başının romantik şeylerini, filmlerini, Amerikan filmlerini, işte Harry Met seriler vesaire, Sleepless in Seattle'lar, Pretty Woman'lar vesaire.
Pretty Woman'lar.
Hala onun kalbinin çarptığını, bütün o filmlerin ne kadar ilkel koşullarda çekilmiş olursa olsun, ritimlerin yavaş, o, çok hızlandı dünya işte, iki ekran, bu çocuklar bir türlü konsantrasyon problemi var filan dediklerimizin oturup böyle Sleepless in Seattle seyredişini ben görüyorum. Demek ki umut, umut sadece senin duyduğun bir umut değil.
Notting Hill'i izleyebiliyor mu?
Notting Hill'i izlettim.
Ah tamam, teşekkürler.
Notting Hill'i izlettim.
Tamam.
Çünkü Hugh Grant'a bir şey var. E, zaafı var.
Zaaf.
E, e, evet.
Olmaz mı? Hangimizin yoktu o zamanlar?
Evet.
Richard Gere, Hugh Grant, yani bunlar bizim için çok önemli isimlerdi gerçekten.
Hugh Grant, evet. Evet. <laughs> Evet.
Şimdi neresinden başlayayım, nereden devam edeyim gerçekten? Peki aslında şöyle bir şey daha sorayım o zaman sana. on üç yaş.
Ve artık kalpler çarpmaya başlıyor.
Hı hı.
Ee, karşı cins fark ediliyor. Ee, ve bir baba olarak yorumun ne?
Hı hı.
Çünkü dediğin gibi babalarımız dedelerimizle eşti. Biz artık babalarımızla eş değiliz. E, evlatlar da bizimle eş olmayacak.
Değil, tabii tabii tabii.
O uçurumlar da, yani çağ arası, yaş arası o uçurumlar da daha artık büyüyecek.
Tabii, tabii.
Baba olarak bunları fark ettikçe, bu içsel yolculuğu yaptıkça kızına tavrın nasıl değişti? Kızının hislerine tavrın nasıl değişti?
Ya bir kere yine bizim için söylediğim bir şeyi daha katmerleyerek daha fazla onlar için söyleyebilirim. Yaşadıkları dönem onlara özgü. Yani hiç daha önceki bir şeye benzemiyor.
Evet.
Bir de ama insan aklı da şöyle çalışıyor. Bir şey deneyimliyor. Ondan sonra onun adını koyuyor. O bir kavram oluyor. O zaman onu anlayabiliyor ne olduğunu.
Evet.
E şimdi öyle bir süreç geçmediği için biz eski kavramlarla anlamaya çalışıyoruz. Onların ilişki biçimlerini, onların hayallerini, onların problematiklerini, kalpçe her şeylerini biz kendi kodlarımızla.
Kalp çarpıntılarını. Her şey.
Ama değişmeyen böyle kadim olan bazı şeyler var. Ben şunu yapmaya çalışıyorum. Hiç hoşuma gitmese de yani e, dinlemeye ve konuşmaya çalışıyorum üzerine.
Niye hoşuna gitmiyor?
Çünkü yani bayılmıyorum kızımın <laughs> erkek arkadaşlarına. <laughs> Şaka yapıyorum ama yani bayılmıyorum.
Tamam. <laughs> Bayılmıyorum ama şaka yapıyorum ama bayılmıyorum.
Bu mesele bayılmıyorum. Ama bu, bu meseleyi iş ediniyorum ve hakikaten onunla dertleşiyorum, dinliyorum, anlamaya çalışıyorum.
Evet. Evet.
Benim için de enteresan bir tecrübe.
Ama ellerimde oynuyor diyorsun bunu anlatırken.
Evet, evet, aynen öyle, aynen.
Şu anda hiç yani.
Çünkü düşünüyorum. Mesela şöyle bir tecrübe bu. Ee, Ceyda, kız çocuğu, şimdi benim kendi o yaşlarımda ilgisi olmayan bir şey.
Evet.
Üstüne devir de farklı olunca gerçekten anlamak için çaba sarf ediyorum. Çok e, incelikli buluyorum onun hayata bakışını ve ilişkilere bakışını. Oğlanların da bunu anlamadığını fark ediyorum. E, onları on, onlara sinir olup sonra bunları <laughs> yazıyorum.
Ama anlamayacaklar ya. Peki senin de anlamadığın döneme denk gelmiyor mu bunlar zaten?
Evet tabii.
Sen de anlamadın.
Tabii, tabii. Ben de anlamadım.
Belki de erkekler bunu fark etse, baba olduktan sonra kızlarının çektiği ızdırabı bir zamanlar bir kız çocuğuna yaşattıklarını fark etse, orada mesele değişecek gibi geliyor bana.
Ya korkunç tabii tabii. O korkunç. Orada orada çok orası çok beter bir kuyu. Oraya düş, düşünce çünkü insan düşününce kendi yaptıklarında tabii ki.
Evet. Hepsini arayıp özür dilemek istiyor değil mi?
Tabii tabii.
İlkokul arkadaşım, ortaokul arkadaşım benim <laughs> diye.
<laughs> Çok güzel hikayemiş. Belki hepsini arayan adam.
Evet, bunu düşün ya. Hepsini tek tek arayan adam hikayesi.
Çok güzelmiş. <laughs>
Bunu bir roman yapsan ya da öykü, müthiş bir şey olmaz.
Çok tatlıymış.
İlkokul arkadaşın benim, sen e, hani biz bir flört ediyorduk ya, ben bir şeyler yapmıştım deyip. Yani temize geçmek. Öykülerini okuyor mu kızım?
Okuyor. Okuyor ki o şimdi şeyde e, mesela Amsterdam'ı daha istemedim okusun. Onun çünkü çok dehlizleri var o romanın bence. Ama e, kitap okuyan bir çevresi var onun.
Ne kadar büyük bir şans.
E, ve evet yani enteresan bir şey. Ben bazen soruyorum, bazı arkadaşlarıma daha duyuyorum. Acaba geri mi dönüyor diye de umutlanıyorum. Yani büyük büyük kitapları değiştiriyorlar.
Evet. Var.
Yani Proust'lar gidiyor, Dostoyevski'ler geliyor, Tolstoy falan ve bayağı içinden çıkıyor bu kitapların. Ee, şeytan kulağına kurşun. Yani okuyor, çok mutlu oluyorum öyle olduğu için.
Süper.
Amsterdam'a daha girme filan dedim. Ama bunu böyle ara ara okuyor, güzel yazmışsın filan diyor. Hoşuma gidiyor benim de.
Kesin Amsterdam'ı okumuştur senden gizli.
<chuckles> Öyle mi dersin?
Kesin merak çatlar yani babam ne yazdı diye.
Olabilir. Olabilir. Ama hiç, hiç, hiç renk vermedi yani.
Yani kötü niyetten değil de merak edersin babanın, hani ilk roman değil miydi o?
Evet, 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 evet.
Kesin merak edersin.
Hiç renk vermedi.
Hey, kalbim, ben de şimdi onu böyle gammazlamış ya da ispiyonlamış ya da olmayan bir şey var etmiş, sonucu da olmuyor.
<chuckles> Ama peşine düşeceğim bunun.
Hayır, yok öyle bir şey, asla yok.
<chuckles> <chuckles> Evet, evet.
Okumamıştır, kesin okumamıştır. Ama okusun ya, okusun.
Okusun, onlar okusun diye yazıyoruz.
En çok hangi öyküyü sevdi? Aşık Kral'da söyledi mi, paylaştı mı?
Ee, böyle bir gençlik öyküsü var. Bir grup gencin Midye Adası'na gittiği falan, böyle bir e, hafif Sinema Paradiso bir öykü. E, onu, onu çok sevdi onu. O, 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 o yaşlarda geçen bir şey diye.
Ay güzelim. Peki acaba bu günah çıkartma ya da daha anlayıp anlamlandırma ve anlatma kızından sebep mi başladı?
Çok, yani şu an sen söyleyince bir anda durdum. Muhtemeldir.
Değil mi?
Muhtemeldir. Muhte-
Kızıma ben anlatayım bu hikayeyi, benim kalemimden dinlesin mi oldu acaba?
Evet, evet. Ta, e, tabii ki yani şeyle başlıyor zaten. Ben e, şiir adı benim kızımın. Şiir doğduk, şiir, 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 şiir doğduktan sonra e, tabii önce gazete haberlerine bir şey geliştiriyor insan, bir farkındalık, e, kadın haberleri vesaire, iyi, iyisi kötüsü ama her türlü kadın hikayesine bir ilgi duymaya başlıyor filan.
Şiir mi? Ne güzel. Evet.
Eskiden olmadığı incelikleri fark etmeye başlıyor. Yüzde yüz bir adamı bence e, incelten bir şey, e, haddinden geçiren bir şey kız çocuğu babası olmak.
İnanılmazsın bu arada. Bakıyorum da Maltepe Üniversitesi'nde felsefe yüksek lisansı yaptın.
Evet, evet, evet.
Bitti mi?
Yuanna Kuçuradi ve Betül Çotuksöken'in yanında. E, çok apayrı bir branştan ben bankacılık okudum. Üzerine felsefe okuyacağım diye e, arada zamanlar gazetecilik yapıyordum, dergi çıkarıyordum vesaire.
Evet, bankacılık okumuşsun.
Ama şöyle bir okumaları düzenleyeyim diye gittim felsefe okumaya başladım. E, ama orada duramadım. Aslında oradaki hayalim şeydi, e, üniversitede kalmak ve bir oda okumak falan derken e, hiç aklımda olmayan bir şekilde kendimi televizyon işinde buldum.
Hı hı. Senaryo, hangi senaryoları yazdığını bize hatırlatır mısın?
Şöyle başla, şöyle başladı e, senaryo işi. Ben e, o dönem Alev Alatlı ile çalışıyordum.
Hı hı.
E, Alev Hanım da ve onunla roman yazmak üzerine bir e, usta çırak ilişkimiz vardı. O da bana sizin çağınız görsel çağ, sen sinemaya girmelisin deyip deyip duruyordu. Ben, benim de ağrıma gidiyordu yani, acaba yazamayacağımı mı düşünüyor diye filan. O dönem ona bir iş geldi. Kemal Tahir'in Kurt Kanunu romanını uyarlamak.
Oo, güzel.
E, o da bana yaparsın sen bunu diye attı beni suya ve Kurt Kanunu romanı T R T'ye uyarladım ben.
E, evet.
Sonra o otuz otuz iki bölüm falan gitti. Üstüne Yol Ayrımı bir, bir de o başladı. Sonra işte Ben Onu Çok Sevdim vardı. İşte Asıl e, sonra bir yapımcılık denemem oldu. Reaksiyonu yapmaya çalıştık.
Evet.
Olmadı. Oradan Bodrum Masalı'yla geri döndüm.
Çok güzel olacak.
İyi olacak inşallah.
Tiyatro metinleri.
Tiyatro metinleri yazdım Ceyda ve yazmaya devam etmek istiyorum. Fakat pandemiye denk geldi.
Hı hı.
E, iki tanesi tam sahnelenirken pandemiye denk geldi. Sonra da bir müşkül...
Hangileri?
E, Zanzibar diye bir oyun yazdım ben. Bir erkek, üç kadın oyunu. O da tamamen aynı yerden bir erkeklik eleştirisiydi. E, bir de Mavi Ay diye iki o, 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 evet evet iki oyuncu arkadaşımla beraber beraber bir tiyatro yapalım diye başladığımız bir şey yaptık.
Çocukluğumuzun dizisi.
Ama e, o da tam o da pandemiye denk geldi. Sonrasında ben böyle biraz müşkülpesent davrandım. Bir yandan da notlar almaya devam ediyorum. Yani tiyatroya çok çok emek vermek istiyorum. Yani tiyatroyu böyle bir hakikaten kıyamadığım bir şey olarak.
Ne güzel.
Yani bunlar mesela bir diğer dizi projesi olsa, film projesi olsa çoktan hayata geçerlerdi. Ama tiyatro metinlerini böyle bir kıyıp da bir şey yapamadım. Ee, bir tanesini kendim yönetmek istedim. Ona da işte zaman ayıramadım filan. Ama e, hakikaten tiyatro metniyle dert anlatmak bence edebiyatın çok sağlam formlarından biri.
Sen deli misin?
Yani niye niye ölmediğini anlıyorum biliyor musun?
Hem de bu hazırlığına, bu öykülere.
Yani öyle hani bu kadar görsel sinema niye tiyatro? Tiyatro başka bir inceliği tutuyor ve şey de bir şey, e, büyülü de bir şey, interaktif bir durum var orada.
Bence.
Bir katarsis var bir salonun içerisinde.
Evet.
Dolayısıyla hiç ölmeyecek bir şey yani.
Bir de tazecik bir etkileşim ya o.
Radyo gibi. Radyo gibi, değil mi?
Radyo, evet. Radyo tiyatrosu da ben çok seviyorum.
O da öyle. O büyü, orada bir metafizik var. Orada büyülü bir şey var yani.
Evet. Evet, radyoyu zaten çok seviyorum ama mesela radyo tiyatrosunu da çok seviyorum.
Tabii, tabii.
Belki o yüzden sesli kitap dinlemeyi çok seviyorum.
O başka bir disiplin, evet.
Onun da mesela değişik bir şeyi var, dünyası. Böyle biri sana kulağına fısıldıyormuş da gözünün önüne o dünya geliyormuş gibi. Okurkenki gibi değil yani karşılığı zihinde.
Evet. Ben şimdi mesela ilk romanımı kendim okuyorum.
Ay yaşasın.
Ee, çok acayip tecrübe.
Değil mi?
O da çok enteresan bir şey. Yani
Ben de orada kitap seslendirdim. O çok büyük bir heyecan ve güzellik oluyor.
çok yorucu bir şey ama. Çok.
Çok yorucu, çok ciddi bir mesai ama o kadar kıymetli isimlerin seslendirdiği kitapları dinleyince de evet ya diyor insan yani.
Hakikaten. Ben de çok seviyorum. Çok seviyorum.
Vakit oldukça. Peki bu aralar hangi cümlenin peşinden gidiyorsun? Bizi ne bekliyor?
Bu aralar hangi cümlenin peşinden gidiyorum? Ee, bir roman hazırlığım var. Ee, o da bir e, doksanlı yıllarda geçen e, bir Kıbrıs romanı. Benim çocukluğum orada geçti. E, oralı değildim ama babamın görevi nedeniyle orada yaşadım. Kıbrıs'ın doksanlı yıllarında geçen, adanın daha iki yüz bin nüfusu olduğu, biraz Il Postino'daki Sicilya'yı düşün ya da e, Sinema Paradiso'daki Palermo'yu düşün.
Ah. Evet.
Öyle bir yerde geçen bir e, ilk gençlik hikayesi anlatacağım. E, bütün romanın şeyini kurdum, söyle adını, konstrüksiyonunu. Oturup yazması kaldı. Ama roman yazmak hakikaten çok e, pahalı bir uğraş. Yani hayattan çok İzin almanız gereken bir durum dönem.
Hmm, çok zaman değil mi?
Yani çok zaman. Dolayısıyla şu e, dijital platformdaki işi bir hal yoluna koyduktan sonra onu önüme almak istiyorum. Cümle meselesine gelince de o bu ruh beden meselesinden başka bir yere gidiyorum. Onu da anlatayım.
Lütfen.
E, o da şu, e, insanın altmışların sonunda işte bu varoluşçulukla beraber bütün kaderini kendi tayin edebilmesinin yolu olduğu, insanın dünyayı değiştirme kabiliyetinin içinde saklı olduğu gibi bir e, kabul ve öneri vardı insana. Sen yeteri kadar kendini özgürleştirir ve kuvvetli hale gelirsen hayat, yaşadığın hayatı da var olabilirsin, var olabilirsin, kendini gerçekleştirebilirsin. Bunun son zamanda, yani son böyle iki binlerin başıyla beraber varoluşçuluğun yok oluşçuluğa evrildiğini görmeye başladım. İnsanın suçu kendisi değilmiş gibi bir anlatı var. Bir sürü parametre var ama sanki o hiç suçlu değil. Yani as, astroloji bir parametre, bir doğum doğumundan dolayı öyle olduğuna dair.
Hiçbir şey yapmadı. Merkür Retrosu.
Yani insanın doğduğu saat onun hayatını belirlediği zaman sana yapacak bir şey kalmıyor mesela. Ya da efendime söyleyeyim seninle başlamadılar. Bu bütün anlatı yani. İşte aile dizimleri, şunlar bunlar. Hep insanı çok önemli.
Bunlar önemli ama sen hiçbir adım atmamış olamazsın bu hikayenin içinde.
Evet. İşte bütün bu, bu toplam anlatıya bir bakıyorum. Toplam anlatıya bakıyorum.
Evet.
Bu toplam anlatıda insanın bireysel hayatı değiştirebilme kabiliyetinin ıskalandığını düşünüyorum.